Evet, selamünaleyküm. Bugün tekrar Minecraft. Bu sefer abi farklı bir dünya kuracağım. Ama bütün eşyalarım gitti biliyorsunuz ki. Ben 1.64 tane şu ağaç şeyinden var ya, ondan alayım almayayım mı? Bence almayalım ya. Neyse. Almayacağım. Acaba şunu yapalım. Çok oyunculuğu mu oluyor şimdi? Minecraft'ın müziği galiba telifli. Neyse, kapattım. Müzik bitince geri açarım sesi. Yükleniyor. Yükleniyor. Haydi. Tamam, şarkı bitti. Ben nasıl bir yerdeyim? Doğru düzgün bir ağaç bulalım. Şurada var. Bal kabağı ihtiyacım yok. Evet, yeter değil mi? Oğlum direkt Wither mağarası mı buldum? What? Cidden what? Şuraya doğru gidiyor galiba Wither mağarası. Burası Wither mağarası. Adamı mağarasından çıkartmayın lan. Neyse. Hepsini dönüştür ya. Hop. 2 tane çubuk yap. 4. Bir crafting.
Balta yapacağım. Şimdilik evimizi dizayn ediyoruz. Sıfırdan başlamış gibi her şey. Her şey sıfırdan başladı arkadaşlar. 3, 2, 1, hop. Başladım. Ah. Bu su nereden geliyor? Kas. Kas. Her gün Minecraft atacağımı söz vermiştim ve hala atmaya devam ediyorum. <coughs> Atacağım. Ama ben bir taş kasacağım ya. Taşım yok. Öyle taş balta. Taş kasmak için şuraya gidelim. Abi arkadaş geldi. Oy. Bir dakika, şu anda bir dakika. Şeyde mi, monda mı, yok. Hop hop. Çıktım. Odunumu kastım. Crafting nerede ya? Neyse. Bir tane daha crafting. Dur dur dur. Hah. Bir 64 tane bundan kazarım ha. Evimi beyaz odundan yapmayacağım bu sefer. Eğer arkadaşlar like bekleyin, like. Like atın artık. Videolarım hiç izlenmiyor. O nasıl bir ağaç? 22 tane toplamışım. Şuradan.
Ana acıkmışım. Tek attım lan. Tek mi atıyorum? Tek. De şurada koyun var. Doymadım galiba. Bir dakika. Hop. Niye zehirlendim lan ben? What? Kaç saniye? 15 saniye sonra açlık. Abi yemek lazım ya. Şu an yolda creeper görsem creeper bile yerim. Farklı dağa geçiyorum. Hadi bakayım. Ölüyorum. Şurada demir mi var? Oy. Hemen bir tane şey kazalım. Taş. Ondan sonra 3 tane oluyor zaten. Bir tane kazma yaparız. Dağa geri çıkıyorum ya. Yapamadım. Dur. Bu sefer olacak. Ya da hiç gerek yok. Has. Yeter ya. Bir bitmedi şu dağ. Aynen demir gözüktü. Hedef gözüktü.
Şimdi onu nasıl alabilirim? Önce nerede olduğunu öğrenmem lazım. Hah, gördüm şurada. Daha da yukarı. Ya benim ladin yapmam lazım. Çok iyi. 8 tane harcayabilirim. Hop. Şuralarda bir yerlerdeydi sanırsam. Bakayım. Gördüm. Demirin oradayım. Demiri aldım. Aldım lan. Ha dur. Daha alamam. Şimdi alırım. Biri daha eklenmiş. Valla şu demiri de alalım. La bir tane mi? Neyse biz yavaş yavaş inelim şöyle. Oy. Oy. Neyse arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bölüm istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Oy. Ordusu olmasaymış. Neyse hadi bay bay. Ya. Ay anan. Neyse hadi görüşürüz.